Selamlar kıymetli Karapınarlı hemşehrilerimiz. Bugün farklı bir konuyu konuşmak üzere bir araya geliyoruz sizinle. Ben Karapınar Ajansı Fatih Arslan. Yanımda da Karapınar Tema Vakfı İlçe Gönüllü Sorumlusu Musa Ceyhan. Artı Karapınar Ajansı editörüdür kendisi. Bugün ağaç üzerine muhabbetimiz olacak kendisiyle. Olaya şöyle başlamak isterim. Bir gün hani biliyorsunuz ajans çekimleri üzerine biz sürekli köylere çekimlere gidiyoruz. Giderken ya bir sağıma baktım bu Acıgöl tarafına, Ereğli'ye doğru giderken Karapınar'a sırtımı verdiğim zaman Meke Gölü'nün varmadan, hatta Karyem'den hemen sonra başlıyormuş bu. Bir baktım sağıma ağaç dolu. Ağaç var yani ciddi manada. Ya bir de soluma baktım. Orada da ağaç var. Düşündüm ki böyle bir puzzle gibi kafamda birleşmeye başladı olaylar. Allah Allah, Meke Gölü'nün çevresinde de var. Acıgöl'ün girişinde de var. Acıgöl'ün devamında hemen hemen Ereğli'ye kadar var. Ya bu ne? Ben böyle bir şey bilmiyorum. Yaşım yetmiyormuş bilmek için. Daha sonra <laughs> öğrendim ki. Artık olayları araştırdıktan sonra kabataslak anlatayım. Detayları Musa abimle konuşacağız çünkü. Karapınar'a iki bin bir yılında sekiz yüz bin ağaç ekilmiş. Akıbetini de araştırdık, her şeyi de araştırdık. Fakat bu sekiz yüz bin ağacın şu anda Orman Genel Müdürlüğü tarafından kaderlerine terk edilişini sizlere anlatmaya çalışacağız. Musa abime bir sorayım, benim dediğim gibi yaşım yetmiyor. Musa abi, buranın olayı ne?
Şimdi Türk Silahlı Kuvvetleri burada iki bin bir iki bin iki yıllarında, yani iki yüz senelik bir çalışma içerisinde sekiz yüz bin fidanı toprakla buluşturdu sağ olsunlar. Daha sonra İlçe Jandarma Komutanlığımıza bakımı verildi. İlçe Jandarma Komutanlığımızın elemanları yetersiz olduğundan ödenek, belki de ödenek yetersizliğinden Orman Genel Müdürlüğü'ne devrettiler. Tabii bu sekiz yüz bin fidan bir kısmı da çok yeşil, bir kısmı da kurumaya yüz tutmuş durumda. Yani bizim Karapınar Karadeniz bölgesi değil. Çok yağış alan, kar yağan, En, en kurak, en kurak bölgesi, hatta erozyon bölgesi, birinci derecede erozyon önleme sahası diyebilirim Karapınar.
Türkiye'nin en düşük yağış olan bölgesidir.
Zaten Karapınar erozyon e, felaketinden çok çekti. Sağ olsunlar bu sekiz yüz bin fidan Karapınar'ın iklimine de çok faydası olacaktı yani.
Şöyle diyeyim, sekiz yüz bin fidan iki bin bir yılından bugüne, biz iki bin yirmi birdeyiz, yirmi yılda sekiz yüz fidan adam gibi bakılsa bura ne olurdu?
Ya yemyeşil olurdu yani, Karapınar'ın iklimini bile değiştirirdi.
Yağış fazlalaşır mıydı abi peki?
Yani yağışla fazlalaşır tabii yani, havamızı temizler, yağış rejimini düzenler.
Hava. Peki devam et Musa abi, kesmeyeyim.
Evet yani Karapınarlı vatandaşlar zaten bu Konya-Adana karayolunun sağlı sollu Meke Gölü'nü kucaklayacak şekilde, Acı Gölü kucaklayacak şekilde ağaçlandırma yapılan bir yerin niye bakımı yapılmıyor, niye bunu dillendirmiyorsunuz diye zaman zaman bize sistemlerde bulunuyorlar vatandaşlar. Tema Vakfı ilçe gönüllü sorumlusu olarak, bir Karapınar vatandaşı olarak bu ağaçların yaşatılmasını istiyoruz. Korumasın, yapılan yaşatılsın. Zaten bir fidan, dikili bir fidan olması lazım insanın yaşamak ve yaşatmak için. Ondan dolayı da Orman Genel Müdürlüğü'ne ben de sesleniyorum şahsen. Bu fidanlarımıza bakılsın, korumasın. Zaten yeterince bak yangınlar oldu Türkiye'mizde.
O yangınlara ciğerimiz üzüldü. Bütün vatandaş üzüldü.
Peki Musa abi sözünü keserek özür dilerim. Bir soru sormak istiyorum. Muğla'da, Bodrum'da birçok yerde yangın çıktı. Ne oldu? Ağaçlarımız heder oldu. Sence burada da bir ayrı yangın var mı yok mu?
Allah korusun yani buranın yangın tabii olabilir yani çünkü kurumaya yüz tutan bir yerde yani bakımsız bir olan ağaçlandırma bir alanda tabii yangında Allah korusun olabilir yani.
Hayır, bence burada da yangın var şu anda. Yangının olması değil. Burada yani temsili bir yangın var. Hani oraya yandı gitti.
Evet.
Burada şu anda bence yanıyor. Örneğin bakın çok uzağa gitmiyorum. Örneğin bunu böyle aldık elimize. Bak ağacın altı ne olmuş? Kurumuş. Bak örneğin bunu aldım elime. Kurumuş. Üstü Üstü yeşil. Eğer bu ağaca adam gibi bakım yapılsaydı bu ağaç şu anda hem fiziki olarak büyürdü hem de Musa abimin bahsettiği faydaları bize sağlardı.
Yemyeşil olacak.
Ama bu haliyle bu ağaç yazık kendine fayda sağlayamıyor. Karapınar'da Muğla'dan daha büyük bir yangın var. Ne var Karapınar'da? sekiz yüz bin ağaç göz göre göre yanıyor değerli arkadaşlar. Fatih, peki siz ne yaptınız? Kuru kuru kamera karşısında konuşması değil diyorsunuzdur. Biz konuyu geçenlerde Karapınar Belediye Başkanı Mehmet Yaka'ya e, Tema Vakfı tarafından bir plaket hediye edildi. Toprak Dede'nin ismini bir parka verdiği için teşekkür ederiz. Yaka Başkan'a ben bu durumu arz ettim. Musa abim de <laughs> yanımdaydı değil mi abi?
Evet, evet.
Dedik ki başkanım buradaki ağaçlar ne olacak? Bizim de içimiz yanıyor dedi kendisi. Bir sorumluluk sahamız olmadığı için fazla müdahale edemiyoruz ama bunu biz her gittiğimizde gerekli mercilere Konya'da ulaştığımız zaman bunları dile getiriyoruz dedi bize. Fakat aldığı cevap da şu şekildeymiş. Bir ağaç, yani Orman Genel Merkezi'nin cevabından bahsediyorum bu bölgeye arkadaşlar. Bir ağaca üç yıl boyunca bakım yaparmışsınız. üç yıldan sonra ölmemişse bir daha su istemezmiş ağaç. Yani <laughs> bugün bir ağacın neye ihtiyacı olduğunu ben kıt bilgimle sizlere aktarayım. Bir altının kazılması, havalandırılmasını ister. Bir vitaminleri vardır bunların. Kireç, kükürt tarzında.
Tabii.
Artı bunların haşerelere karşı ilaçlamalarının yapılmaları gerekir. A, otlarının bak temizlenmesi lazımmış.
Otlarının temizlenmesi lazım.
Musa başka senin bildiğin ne var?
Evet yani bu ağaçların bakımı yapılması lazım, sulanması lazım, otları temizlenmesi lazım.
Peki, peki Musa abi sulama yapacağız biz bu ağaçlara.
üç bin tonluk ya üç bin tonluk depomuz var burada yapılan.
Böyle bir olanağımız var mı burada?
üç bin tonluk depo, üç tane kuyu var. O kuyudan o depoya su basılıyor.
Hı hı.
Damlama sulama sistemiyle binlerce ağaç sulanır yani.
Damlamalar da çekili.
Evet, çekiliyor yani.
Bakalım.
Şimdi şöyle, belediyemizin belki boyutunu aşabilir.
Damlamalarımızda.
Çünkü belediyemizde yani park bahçelerde yirmi dört işçisi çalışıyor. Onların da bu Karapınar sahası çok büyük, imar alanları çok büyük, yeşil alanı çok. Anca yetiştiriyor belediye başkanımız.
Tabii ki içeride çok.
Yani evet, yani belediye başkanımıza da bir şey diyemem ama yani
Ya zaten burada diyemeyiz. Niye diyemeyiz? Sorumluluk alan değil. Sadece te, hani telkin edebilir. Adam onu da yapmış, söylemiş ve her gittiğimde inatla söylüyorum ben de diyor.
evet, evet,
E şimdi size şöyle anlatayım arkadaşlar. Bakın yirmi yıl boyunca burada sekiz yüz bin fidanın ne emeklerle dikildiğini biliyorsunuz. Nasıl dikilir ya fidan? Kurak bir alandasın. Ona ağaç diksek burada soluk, susuzluktan çatlarız yani. Burada o askerler, ben hayal meyal hatırlıyorum, burada neler çektiler.
evet, evet.
Musa, bunu yapan kim? Biliyor musun?
Türk Silahlı Kuvvetleri. Türk Silahlı Kuvvetleri.
Var mı emeğe geçen, aklında ismi olan biri?
Tabii yani aklımda bir sürü paşalar geldi Karapınar'a.
Bir paşa, paşalar, evet.
Şu anda isimlerini pek hatırlayamıyorum ama Allah razı olsun o paşalarımızdan.
Allah razı olsun kendilerinden.
Onlar buraları mamur ettiler, yeşillendirdiler, ağaçlandırdılar.
Bura nasıldı abi yapılmadan önce?
Ya çöldü yani Karapınar da bura çöldü yani.
Kuru mera.
Tamamen kumsal bir alan. Ve erozyonu önlüyordu yani burası önlüyor yani önlemesi için yapıldı zaten.
Tabii ki.
Ben devletimizin buraya el atmasını istiyorum şahsen.
O tabii ki isteğimiz.
Yani,
Şimdi yani oraya O G M yazmayla ağaç yetişir mi? Yani o zaman benim adım da Fatih, ben de oraya F T H yapayım. Ben yetiştireyim burayı.
yani Orman Genel Müdürlüğü, Orman Genel Müdürlüğümüzün yetkilileri gelsinler, incelesinler, baksınlar, bakımını üstlensinler yani en azından.
Bunların yapılan bu yani. Evet. Peki Musa abi, bugünden itibaren buraya hizmet geldi.
Evet.
Ağaçlarımız düzendi, sulaması açıldı, bakımları yapılıyor.
Evet.
Burayı bugünden itibaren yeşerttiklerini düşünelim. Sular akıyor, kuyular çalıştı, bakımları yapılıyor. Buraya ilgi gösterilmeye başladı. Bundan kaç yıl sonra bura ne olur? Mesela beş yıl sonra buranın akıbeti ne olur bu ağaçların?
Ya zaten bak var ya, bak Fatih Bey, zaten bu Meke Gölü'nü ve Acı Gölü görmeye binlerce insan geliyor yurt dışından, yurt içinden.
Hı hı.
Yani burayı zaten bu ağaçlandırma yapılırken Meke Gölü'nde ay şeklinde kucaklattırdılar. Acı Gölü kucaklattırdılar. Yani bu ağaçlar böyle güzelleşirse zaten yurt içinden yurt dışından bir sürü misafirler geliyor. Karapınar'ı tanıyanmaz bir hale alır. O kadar güzel olur, manzarası güzel olur.
Dün, dün, dün biz hobi bahçelerine gittik.
Evet.
İnsanlar orada kırk tane adam yeşilliğin içinde durmak için orada bir etkinlik yapıyorlardı. Güzel de bir faaliyet.
Evet.
Fakat hobi bahçelerine bile gerek kalır mı böyle bir orman sağlasak, piknik yapsak burada?
Yani buralar tabii yani piknik alanlarına dönüşür. Çok şahane bir yer olur. Yani.
İnşallah e, biz duyuralım. Nasıl duyuralım? Şimdi biz basın olarak, ilçe basını olarak arkadaşlar akşam eve gidip biz de normal insanlar gibi kafamızı yastığa koyduğumuz zaman içimizin rahat olması lazım. Biz birkaç gündür içimiz rahat uyuyamadık. Niye uyuyamadık? Çünkü burada sekiz yüz bin fidan var. Yanan sekiz yüz bin fidan var. Siz niye yanan dediğimi anlıyorsunuz. Bu fidanlara biz elimizden geldiği kadar duyuralım. Yetkililer, Karapınar'a hizmet mi yapmak istiyorsunuz? İşte size fırsat.
Her şey hazır. Sadece ki buradaki yapılacak işten birçok insan da istihdam sağlar. Çok faydası olur ilçemize ve ilçemizin geleceğine yapıp yapabileceğimiz en güzel yatırımı yapmış oluruz. Buradan kıymetli, ben Tema Vakfı gönüllüsüyüm. Musa abim de Tema Vakfı'nın gönüllü sorumlusu. Buradan sekiz yüz bin ağacın, onlar konuşamadığı için biz konuşup dili olduk. O G M'den ve yetkisi olup da burayı şu an öğrenen herkese çağrıda bulunuyoruz. Karapınar'da fiilen sekiz yüz bin ağaç yanıyor. Dikkatinize. Musa abi var mı veda etmek için?
Yani bakarlarsa çok mutlu oluruz. Karapınar halkı mutlu olur. Yeşersin, yapılan yıkılmasın, daha güzel olsun, daha yaşatılsın istiyoruz biz yani. İnşallah devletimiz el atar, burada daha güzelleşir.
Evet, Karapınar Ajansı olarak ilçemizin bir sorunu daha sizlerle dile getirdik değerli arkadaşlar. Kıymetli yorumlarınızı, düşünce ve desteklerinizi bekliyoruz. Hadi Allah'a emanet olun.